Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Nihal Küçükoğlu. Efes Grup Sigorta Şirket Müdürüyüm. on yedi yıldır e, sigorta işiyle ilgileniyorum. Şu anda kendime ait bir acentem var. Üç çocuk annesiyim.
Çocuklarınıza nasıl zaman ayırıyorsunuz? Hem çalışıyorsunuz hem evinize nasıl zaman ayırıyorsunuz?
Sabah bir anne olarak uyanıyorum. Ee, çocuklarımla ilgilendikten sonra bir ev hanımı oluyorum. Kahvaltı hazırlıyorum. Eşimle ilgileniyorum. Ee, evden ayakkabılarımı giyip çıktıktan sonra iş kadını oluyorum. İşimle ilgileniyorum. Akşam tekrar eve gel- geldiğimde yine ev hanımıyım, anneyim.
Peki eşiniz size yardımcı oluyor mu evde?
Eşim bu konuda çok yardımcı oluyor.
Neler yapıyor?
Ee, eşim benim aynı zamanda hem anne hem baba. Ben de aynı zamanda hem babayım hem anneyim çocuklarıma. O yüzden üç tane çocuk yaptım belki de.
Ya, kocanıza güvendiğiniz için.
Evet, kendisine çok güveniyorum bu konuda. Şiddetten bahsedecek olursak da kadının kadına uyguladığı şiddete çok fazla maruz kaldım. Emzirirken sütün yetiyor mu? Ee, çocuklarına yeterince zaman ayırabiliyor musun?
Bunlar bir şiddet mi?
Bence şiddet, psikolojik şiddet.
Belki merak ediyordur, soruyordur. Hani anne, şimdi annesiniz, sütünüz yetiyor mu, yetmiyor mu?
Ama e, bunun da en iyisini anneler bilir sütünün yetip yetmediğini. Zaten kendimiz karar verebiliriz. Bu sefer bize ekstra düşünceye sürüklüyorlar. Acaba gerçekten sütüm yetiyor mu? Aslında yetiyor. Bence yetiyor. Ama dışarıdan gelen tepkilerden dolayı kendini, kendini sorgulattırma ihtiyacı duyuyorsun. Acaba çocuklarıma yetebiliyor muyum? Doğru annelik yapabiliyor muyum? Veya çalışıyorsun. İştesin, aa çocuklara kim bakıyor? İşte evde yardımcım var. Hmm, yani sen çocuklarla ilgilenmiyorsun gibi. Bunları da ben psikolojik şiddet olduğunu düşünüyorum açıkçası.